Evet arkadaşlar merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar diyeyim. Tekrardan videolara devam edeceğiz. Artık fiyat biraz daha oturmuş durumda. Özellikle Euro'da ve AUD'da. Hala sıkıntılar yaşatabilir. Yani özellikle önümüzdeki hafta bu sıkıntılar devam edebilir. Yani günlük trade ediyorsanız, günlük al sat yapıyorsanız 5 dakikalıkta, 10 dakikalıkta vesaire. Bu time frame'lerde trade edenleri yine yorabilirler. Bu ihtimal var. Ama yavaş yavaş artık fiyatın biraz daha oturduğunu düşünüyorum. Geçen ay zorlu bir aydı. Ocak ayı gerçekten zorlu bir aydı. En zor haftası da geçen haftaydı benim için. Yani geçen hafta işlem bulmakta ciddi anlamda zorlandım. Bir hafta içerisinde 2 tane işlem bulabildim. Yani doğru düzgün bir kar yakalayamadık yani hemen hemen öyle bir durum var. Önümüzdeki haftaların daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani bu haftalarda zarar etmemek bana kalırsa yeterli yani bu şekilde düşünüyorum. Zaten analizlerin gelmemesinin sebebi de buydu biliyorsunuz. Şimdi Bitcoin'den başlayalım. Çok da fazla lafı uzatmayalım. Şimdi arkadaşlar özellikle şu bölge haftalıkta, aylıkta yani her time frame'de, günlükte çok önemli bir direnç bölgesi. Yani inanılmaz önemli, fiyatı tutma potansiyeli yüksek bir bölge. Bu bölgeden fiyat gayet aşağı devam edebilir. Bu herkesin beklediği senaryo bu. Yani ki olma ihtimali masada mı? Evet, masada bu ihtimal olma ihtimali bu. Lakin hani Bitcoin karakteristiği doğrultusunda baktığımda ben burada <clears throat> biraz daha farklı manipülasyonlar bekliyorum. En azından şunu bekliyorum. Düşecekmiş algısı verilip insanlar burada satış emirlerini yerleştirdiklerinde zınk diye bir tane mum buraya. Bütün buradaki satıcılar bertaraf edilecek. Akabinde burası kırıldı diyerek alım yapmak isteyen bu bölgeye alım emri atan kişilerin yine aynı şekilde zınk diye aşağı bir mum. Yani ben burada <clears throat> potansiyel olarak Bitcoin'de bunu bekliyorum. Şimdi bu benim tahminim. Bunun olacak diye bir şey yok ama bu tahminden yola çıkarak ne yapabiliriz peki? Yani nasıl bir yol izleyebiliriz diye soracak olursanız. Şimdi bu yukarı yönlü hareket gelmeden önce fiyatın burada bazı likidite hareketleri yapması lazım. Yani özellikle alıcıları oyun dışı yapması lazım. Eğer bunu yapacaksa. Bundan dolayı bu bölgede gördüğümüz likidite alımları sonrasında fiyat yukarı yönlü yönünü çeviriyorsa, yani yukarı gitme isteği gösteriyorsa potansiyel olarak bu high ve bu high alınacak diye düşünebiliriz. Yani o zaman ne yapabiliriz? Fiyat buradaki likiditeleri aldıktan sonra yukarı yönlü devam etme isteği bize gösterirse buradaki yükseliş flow'una, yükseliş dalgasına bir şekilde katılmaya çalışabiliriz. Potansiyel olarak ilk beklentim benim Bitcoin'de bu. Bunu şimdi haftalıkta bazı bölgeler var. Yani fiyatın özellikle şu likiditeyi alması lazım ilk etapta. Şimdi birçok kişi Bu bölgenin kaybını bir MSB olarak görecek, bir kırılım olarak, hani aşağı düşüyoruz, likidite aldık, likidite aldı, kırılım yaptı, buradan satalım diye düşünecekler. Lakin çok büyük ihtimalle fiyat burayı manipüle edecek. Buradaki alıcıları oyun dışı bırakacak. Akabinde burada satış yapmak isteyenleri de yine patlatacağımızı düşünüyorum. Şimdi bu senaryonun iki ihtimali var. Şöyle söyleyeyim. Birincisi, burası manipüle edilip direkt buradan dönüş verirse ben buradaki flow'a, yükseliş flow'una, yani fiyat bir kırılım yaptıktan sonra bu şekilde geri çekilmelerde bu bölgelerde alıcı olacağım. Yani bunu söyleyeyim. Bu bölgelerde alım bakacağım. Fiyatı ta ki bu high'a kadar veya şuradaki likiditelere kadar. Akabinde diğer senaryo şu. Fiyat şu low'a kadar da isteyebilir. Yani şu low'un altına da sarkabilir. Bu kez bu senaryoda şu olur. Yani fiyatın nasıl düştüğüne bakarız. Yani mesela bakın burada high'lar açık. Şimdi eğer ki bu high'ları böyle açık bırakarak gelir, gelir, gelir. Bu low'u da alır. Bu low'un altına kapanış yapar. Bu sefer herkes ikna olur düşeceğine. Ama buradaki high'lar açık kalırsa bu şekilde biz yine bu kez ne yaparız? Buradaki yükseliş flow'una kırılımlar geldikten sonra geri çekilmelerde alıcı olarak bunu formasyonlarla yapabilirsiniz. Price action'la yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz buradaki flow'a alıcı olarak bu kez fiyatın yine bu high'ı veya bir üstündeki high'ı hedeflemesini sağlayabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Burada fiyat, burası büyük bir imbalance. Yani büyük bir imbalance boşluğu. Burayı doldurmak için fiyat arka arkaya yeni low'lar yapabilir. Yani dönüyor dersiniz, hop bir daha low yapar. Kırıyor derseniz bir daha low yapar. Bu yüzden burada bir kırılım görüp akabinde bir çekilme, bir kırılım daha görüp yani bundan sonrasında biz burada entry bakmamız lazım. Çünkü bu tarz imbalance'larda bu hareketler sıkça yaşanabiliyor. Bunu ne için yapıyorlar? Hem emirleri doldurmak için hem likidite oluşturmak için yukarıda yapıyorlar. Bu tarz bir senaryoya geçiş yapabiliriz. Ama benim beklentim ilk etapta dediğim gibi bu low'un manipüle edildikten sonra bir yükseliş flow'u başlarsa buna dahil olmak. İkincisi ya da bu low manipüle edilip sonrasında. Buradan fiyat burayı bir destek olarak kullanıp buradan dönebilir mi? Dönebilir. O zaman ne yapmamız lazım? Burası mitige edildikten sonra yine bir higher yukarı yönlü istekli bir yükseliş. Yani burada istek çok önemli. Gerçekten böyle buradaki bir uyuşuk bir hareket görürsek orası alınacaktır büyük olasılıkla. Çünkü beklentimiz bu dönüş sonrasında bu high'ın alınması. Böyle bir beklentimiz var. Sonrasını konuşuruz. Tabii bu high alınır alınmaz sonrasını konuşuruz. Böyle bir durum var. Aynı zamanda ben dediğim gibi şuradaki low'un alınacağını düşünüyorum. Daha düşük time frame'lerde güvenli bölgeler bulunursa bu güvenli bölgelerden fiyatı bu low'a kadar sürmekte bence bir sakınca yok. En azından bu low'a kadar götürmemize bence bir sorun yok. Çünkü buranın ben alınacağını düşünüyorum dediğim gibi. Buradaki boşluk, buradaki imbalance doldurulduktan sonra ve bu demand mitige edildikten sonra potansiyel olarak fiyat Buradaki oluşturduğu likiditelere koşmak isteyecektir. Yani şu likiditeleri almak isteyecektir. Bakalım yani o zaten birkaç günlük bir şey. Yani bir günde olacak bir şey değil yani bu haftanın analizi yani bu haftalık beklenti, aylık beklenti hatta belki de. Genel olarak bunu söyleyebiliriz. Yani Bitcoin'de beklentim bu. Çok düşük time frame'lere inmek istemiyorum. Çünkü arkadaşlar ne oldu? Böyle niye böyle şey oldu? Ya çok düşük time frame'lere inmek istemiyorum. Çünkü o zaman Bitcoin'in karakteristiği doğrultusunda bize sıkıntı yaşatıyor. Yani çok uyuşuk yapılar oluşturuyor. Ama neden bu böyle oldu onu anlamadım. İnternette mi sıkıntı oldu? Bakalım. Bazen yapıyor bunu ya. TradingView donabiliyor. Neyse, Euro'ya geçelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar Euro'da peki ne düşünüyoruz? Yani Euro'nun haftalık kapanışı oldukça bearish bir kapanış oldu. Yani ciddi anlamda burada likiditeleri temizledi ve aşağı yönlü bir kapanış gerçekleşti. Ve buradaki dönüş yaptığı bölge neresi? Bizim daha önceden konuştuğumuz şuradaki direnç bölgesi. Yani satış yapmak istediğimiz bölge ciddi anlamda fiyatı aşağı itti. Lakin bu noktada buradan artık yıkılıyor mu parite yani? Artık buradan aşağı yıkılacak mıyız? Bunun cevabı bu low kaybedilecek mi? Kaybedilmeyecek mi? Burada. Ben hala fiyat buraya geldiğinde alım bakacağım. Bunu söyleyeyim. Bu bölgede alım bakacağım. Tabii fiyatın buraya nasıl geldiği çok önemli. Bir haberle gelir, tek mumla gelir. O zaman hiçbir şekilde alım yapmam burada. Ama yavaş gelir, böyle bir alıma teşvik eder. Burada H4'te bir demand oluşturur. Bu demand içerisinde M15'te alım bakarım ve fiyatı tekrar bu high'lara götürmek isterim. Şimdi bu tarz hareketler genellikle manipülasyon olarak kalıyor arkadaşlar. Yani herkese göstere göstere bu fiyatı böyle düşüreceklerini zannetmiyorum. Bu anlamda söylüyorum. Bundan dolayı burada alıcıyım. Ve şu bölgeye geldikten sonra fiyat gayet, yani tabii ki şu high'ı mitige ettikten sonra diyelim. Şöyle internette bir problem var sanırım. Çizdiklerimizi geldi. Şu high mitige edildikten sonra, yani şu high'a temas, şu çizgiye temas geldikten sonra Euro'da fiyat yukarı devam edebilir. Yani illa buraya gelmek zorunda değil. Buranın tamamı bir demand bölgesidir. Şu low'u alacağını düşünüyorum. Akabinde buradan yukarı devam edebilir. Olur da bu low kaybedilirse o zamanki geri çekemelerin hepsini ben satacağım yani. Bu şekilde söyleyebiliriz. Euro'da genel beklentim bu şekilde ama yani bu direnç önemli bir direnç. Fiyatı aşağı itebilecek bir direnç. Yeni bir low'a götürebilecek bir direnç. Yani gerçekten özellikle bir bölge. Lakin Dediğimiz gibi buradaki demand de keza aynı o kadar özellikli ve güçlü bir bölge. Yani burası kaybedilmediği takdirde buradaki yapacağınız satışlarda ninja gibi hareket etmemiz lazım. Yani sattık, vurduk, kaçtık kafasıyla bakmamız lazım. Aksi takdirde burada ben sattım, low'a kadar götüreceğim derseniz bu bölge kaybedilmezse hop gelirler stopunuzu alırlar. Yani bu olabilir. Karşılaşacağımız senaryolardan bir tanesi olur. Altına bakacağız bugün bir de ekstradan. Şimdi altında da keza benzer bir tablo var. Yani fiyat, bütün pariteler bugün yıkıldı. Yani bu hafta son gün kapanışında, son günlük mumda yıktılar aşağı bütün pariteleri. O yüzden çok fazla günlüğe inmek istemiyorum. Yani tek bir hareket var yani böyle. Gerçekten zor bir haftaydı yani. Baktığımız zaman. Altında da keza şimdi şu, evet ya, bu TradingView'de ne sorun var anlamadım ya. Donup duruyor. Gene donduk. Yenileyelim sayfayı. İnternetle alakalı bir problem var mı diye bakıyorum da yok yani internette bir sorun yok. Donma yapıyor. Garip, bazen yapabiliyor. Sorun değil. <clears throat> Şimdi şu altına bakacağız. Şimdi arkadaşlar altında baktığım zaman birçok kişi bu bölgenin bir direnç olduğundan haberdar ve bu bölgeden satmak istiyordu ve sattılar da yani birçok kişi burada satışlar yaptı. Ve bu birçok kişinin stopu burada. Bu high'da. Yani ciddi anlamda birçok kişinin stopu burada. Ama ben bu high'ın alınacağını düşünüyorum. Yani buradan aşağı devam edeceğini düşünmüyorum. Yeni bir low'a gideceğini düşünmüyorum. Tabii gidebilir. Ama öncesinde hani gidecekse bile bu high'ın alınıp en azından böyle devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü neden diye soracak olursanız aylıkta baktığımızda, aylık şarta baktığımızda bu fiyat şu bölgede bir manipülasyon yaptı. Yani burayı kırılım gibi bakanlar şu bölge kırılım yaptırdı. İşte burası bir direnç bölgesidir ve buradan aşağı devam edeceğiz gibi bakan çok kişi var fiyata. Yani burada şöyle bir kırıldı, geldi, hop aşağı. Bunu isteyen çok kişi var ve fiyat uzun zamandan beri çok iştahlı bir şekilde yükseliyor. Yani bu noktada satış yapmak isteyen çok fazla kişi var masada. Bu bir gerçek. Yani fiyat bu noktada şu low'a kadar belki gelebilir. Bu low'u da alabilir. Ama bu low alındıktan sonra artık şunu kaldıralım. Şu low alındıktan sonra artık fiyatın vereceği bir dönüş emaresiyle ben long'a atlamak isterim. Yani bunu illaki bu low'u almadan low alacak diye bir şey yok. Burayı almadan da bakabiliriz alım. Ama baktığım zaman ben en son fiyatın oluşturduğu destek bölgesi şu bölge.
Bu bölgede aylıkta herhangi bir kayıp yok ki fiyat buraya ilk temaslarında nasıl tepki alıyor görüyorsunuz ki bu high'lar açık. Baktığımız zaman bu high'lar da açık. Şurası bir manipülasyon. Yani range trade edenler var mı bilmiyorum ama <clears throat> ben range'e çok hakim değilim ama onlar yani buraya bir range diyorlar. Buraya manipülasyon, işte deviyasyon diyorlar. Öyle bakanlar var olaya. Benzer bir mantık. Yani aynı düşünüyoruz zaten. Buraya range çizmekle çizmemek arasında pek bir fark yok ama ya buradaki asıl olay şu. Burası bir kırılım mı manipülasyon mu? Baktığımda ben buraya manipülasyon derim yani. Çünkü kırdı tamam ama hani zınk diye geri içeri girdi. Yani buraya kırılım deyip buradan satış yapmak yapılabilir. Hiç sorun değil. Devamı böyle bir şey olabilir ama. Yani bunu biliyor olman lazım. Şöyle bir hareketin gelebileceğini düşünüyor olman lazım. Çünkü büyük tabloda yapı gayet bullish bir şekilde devam edebilir bu şekilde. Yani bunu unutmamak lazım. Bundan bahsediyorum. Biraz daha böyle uzun zamandır analiz yapmadığımız için aylıklara, haftalıklara bakıyorum. Yani günlüklere, H4'lere çok inmemeye çalışıyorum. Ya bu noktada haftalıkta altın bakın şu low'u aldı. Günlükte baktığımda şurada bir destek bölgemiz var. Burasının ben potansiyel olarak fiyatı tutabileceğini düşünüyorum. Burada bir dönüşüm görmezsek, yani bir alım setup'ı görmezsek o zaman şu bölgeye doğru, aynen bakın şu bölgede çok güzel bir bölge. Bu sefer aylık low'u da almış olur. Aylık low'un da likiditesini almış olur. Yani ben bu hafta bakıldığında buradaki satış yapmak isteyen arkadaşları ya şu destekten dönüp yukarı ya şu destekten dönüp yukarı gideceğimizi düşünüyorum ki birçok kişinin burada, bilmiyorum nasıl düşünüyorlar ama birçok kişi muhtemelen burada bias'ı aşağı yönlüdür. Yani buraya gelsin de satayım der. Genellikle böyle bölgeler hop patlatılıyor. Geliyor hop patlatılıyor. Bu yüzden bunu çok fazla gördüğüm için benim bias'ım böyle bir bölgede long arkadaşlar. Long bakıyorum yani. Buradan long, buradan long. Duruma göre belki burası kaybedilir. Duruma göre bakarız yani. O zaman şu likitelere kadar süreriz. O zaman konuşuruz. Şu an için erken. AUD'da bakalım. <clears throat> Şimdi AUD genel anlamda karakteristiği olarak, yani karakter olarak ekstrem bölgelerini, yani korunan bölgelerini almaya meyilli bir parite. Yani şöyle bir yer kırılım yaptı. Mesela şu anda şurası. Yukarı yönlü bir kırılım yaptı burada. Bu kırılım yaptıran low neresi? Burası. Buranın likiditesini almayı seviyor genel anlamda. Veya keza işte <clears throat> aşağı yönlü kırılım yaptıran bölge bu high. Hop burayı alıyor. Yukarı kıran low neresi? Burası. Hop burayı alıyor. Yani bunun bir sürü örneği var. Mesela buradaki yapıda en son aşağı low yaptıran high burası. Hop burayı da aldı. Bu bölgede alındı. Yani bu şaşırtıcı bir şey değil. Bunun alınmasını beklemekte bir sıkıntı yok. Ben potansiyel olarak fiyatın AUD'da özellikle çok fazla yukarı devam edecek diyemiyorum. Çünkü buradaki ciddi manda likidite temizledi. Yani ciddi manda likidite aldı ki keza şuradaki direnç bölgesi gerçekten iyi bir direnç ki burası mitige edildi. Bakın arkadaşlar şöyle bakıldığı zaman önünde efsane likidite olan bir direnç. Yani burada satış bakmak AUD için gayet mantıklıydı, makuldü. Keza baktığımızda şuradaki low'ların hepsi açık. Yani hiçbir likidite temizliği yok. Hepsi alım, yani bütün likitler açık. Bütün low'lar açık. Şu arada bir boşluk var ama hani şuradaki likiditelerle şu likiditeler arasında bir boşluk var. Bundan dolayı ben şu low'ların alınabileceğini düşünüyorum. Bu low'lar alındıktan sonra yani şu iki bölge aralığından, yani şu mumun fiyatı tekrar yukarı atabilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Haftalık kapanış oldukça bearish. Bu noktada fiyatın aşağı düşmesi zaten beklenen bir şey. Yani şu anda bu kadar sert düşüyor. Bu düşüşün devamının gelmesi beklenen bir olay. Bu momentuma karşı gelmem, yani gelmemeliyiz. Fiyatın yavaşlamasını, bir şeyler vermesini beklemeliyiz. Ama bütün paritelerde şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın bütün paritelerde şunu bekliyorum. Fiyatlar ciddi anlamda sert düştü. Bu düşüşü geri dönsün de satayım diyen birçok adam var. Yani geri dönüyorsa bu satayım diyenlere yedirmezler diye düşünüyorum ve bu high'ları alırlar. Bu stopları alırlar yani. O yüzden ben bu arkadaşlar ki derin büyük bir imbalans bıraktık. Bunu dolduracağız diye düşünüyorum yani. Bu çok büyük bir imbalans. Bunu doldurmamız gerektiğini düşünüyorum ve fiyatın ilk etapta bu bölgede. Yani günlük daha gün içi trade'lerden bahsedelim. Şuradaki mumun low'u alındıktan sonra şu bölgeden M15'te, M5'te, M1'de verilen bir setup olursa alım bakacağım. İkinci senaryoda şu low'un bu low alındıktan sonra bu bölgede alım bakacağım. Yani bu bölgede fena bir bölge değil gerçekten. Güzel bir bölge. <clears throat> Bakın burası yine insanların şurada manipüle edildi. Hop yukarı kırıldı, geri çekildi, kırılım yaptı. Yani burada da bir manipülasyon var ki şu low da fena bir low değil. Likidite almış bir bölge. Yani güzel bir bölge. Burayı şöyle bir tık daha küçültebiliriz. Yani bu noktada benim bu bölge ve bu bölge alım bölgem. Fiyat bu kadar sert düşüyorken buna karşı gelmem. Ama yavaşlarsa bu düşüş yavaşlar. Böyle bir range yataya bağlar. Hop o zaman yavaş yavaş yukarı gideceğini düşünürüm. Ama zor bir piyasa var. Yani Euro'nun arkadaşlar şöyle göstereyim. Ne kadar zor olduğunu göstereyim yani. Bu hafta yaptığı hareket şu. Bakın çizelim. 30 Ocak'tan itibaren başlıyoruz. Bakın şu tarihten itibaren başlıyoruz.
Şöyle çizelim. Euro'nun bu hafta yaptığı hareket buydu. Yani şimdi ne yaptı diye soracak olursanız şu low'a kadar aldı. Burası normalde kırılım yaptırmış. Gayet önünde likidite olan bir bölge. Bu low'a kadar likiditelerin hepsini topladı. Aşağı kırılımlar yaptı. Daha iç yapıda. Burada kırılımlar yaptı. Bu bölgede satış yapanlar patladı. Bu yükselişte satış yapanlar patladı. Sonrasında fiyatın geri çekilmesinde burada alım yapmak isteyenler, bu bölgede fiyatı yukarı götürmek isteyenler patladı. Bu noktada. Bu low kırılım yapıldı deyip yukarı kırılım yaptı deyip alım yapmak isteyenleri patlattı. Aşağı yönlü. Yani Euro'nun son bir haftası insanları mahvetmek üzerineydi ki bunun olma ihtimalini az çok biliyorduk. Ocak ayının bize neler getirebileceğini az çok biliyorduk. Bakın Ocak ayında yaptığı hareketler şunlar. Yani şuradan itibaren, şu aralıktan itibaren, yani şu, bakın şu bölgeden itibaren ciddi anlamda iğrenç bir market yapısı, iğrenç bir fiyat hareketi. Yatay, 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 yatay manipülasyon yapıyorsun. Kırılım yapıyorsun. İnsanlar satış yapmak istiyor ki burayı güzel okuduğumuzu düşünüyorum. Ben bu yükselişi okuduk biz. Gayet güzel bir şekilde. Bu high'larda satış yapılmaması gerektiğini konuşmuştuk. Hop yukarı kırdı. Ondan sonra bir daha devam. Tekrar yatay yatay yatay. Burada yine insanları içeri alma çabası. Aşağı manipülasyon, yukarı manipülasyon, bir daha aşağı manipülasyon. Yani bunun tekrar yukarı niye gelmesin? Gelebilir. Gayet gelebilir. Yani ben de bundan bahsediyorum aslında anlattıklarımda. Yani gerçekten çok kötü bir market yapısı var. Kötü bir fiyat hareketi var. İğrenç yani gerçekten. İnsanları yorucu bir market yapısı var. Şimdi M5'e M15'e insek daha çirkin yani buradaki yapılar gerçekten. O yüzden çok fazla inmiyorum. Daha büyük time frame'lerde bakıyorum olaylara. Tablolar bu şekilde genel anlamda. Çok bir fiyat hızlı düşüyor diye o düşüş devam etmez. Hızlı yükseliyor diye o yükseliş devam etmez. Tamam, momentum önemlidir. Ama arkadaşlar genellikle insanları avlamak için oluşturulur bu momentum. Mesela şunun gibi. Bakın canlı canlı bir örnek. Bak ne kadar momentumlu bir düşüş vardı burada. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum buradaki yaptığımız analizleri. İnsanlar burada kırılım geldi, işte satış, buradan çok kişi satış yaptı. Burada çok kişi harcadılar. Çok kişi harcandı burada. Pullback vermemesinin sebebi o. Burada stop kullanmayanlar vesaireler hop burada bitti hepsi. Öldü yani. Hiç bakın en ufak pullback yok. Mahvettiler adamları. Burada satış bakanları. Stop kullanmayanları özellikle. Ama burayı biz nasıl okuduk hatırlıyorsunuz. Şu low'lar alındıktan sonra bu bölgede alım bakıyorduk biz. Neden? Çünkü burası bir manipülasyon olma ihtimali daha ağır basıyordu. Şimdi keza aynısı var karşımızda.
Yani birçok kişi burada artık fiyat aşağı doğru devam etti diyelim, geldi buraya. Yani bu bölgede kırılım veya şu bölgeye temas ettikten sonrasında, yani özellikle şu bölgelerde kırılım geldi diyor herkes şu anda, haftalık çok bearish diyor. Düşecek. Yani buradaki yükselişe pullback gibi bakıp burada satmak isteyenler olacak. Yani özellikle burada satıcılar çok yoğun olduğu için arkadaşlar likidite kaynıyor burası, tamam mı? İnanın buraya fiyat gelsin de satalım diyen çok fazla insan var ve bunların likiditeleri bize para kazandıracak olan şey aslında. Bundan dolayı buradaki yükseliş flow'u, buradaki özellikle fiyat şu bölgelere doğru, yani satış bölgesine, bu direnç bölgesine geldiğinde buradaki yükseliş flow'u çok temiz bir şekilde ben fiyatı yukarı devam ettireceğini düşünüyorum. Belki burada da yine birkaç tane şu yapılabilir. Bakın aklınızda bulunsun. Şunun uyarısını yapayım ki sonra bana söylemeyin. Şu olabilir. Bakın fiyat buraya gelir. Direnci mitige eder. Ondan sonra burada kırılım yapıyormuş gibi yapar. Siz burada alım bakarsınız bu bölgede. Hop buranın altına düşer. Kırılım yapıyormuş gibi yapar. Ondan sonra dersiniz ki ulan alım baktık. İşte Alp diye biri vardı, bize bunu söyledi. Buradaki yükseliş güzel çalışacak dedi. Alım baktık, patladık, bari satış bakalım dersiniz. Buraya emir atarsanız hop bir daha patlatır. Yani buradaki şu manipülasyonları okumanız ve şuradaki asıl alımı görmeniz lazım. İnsanlar burada manipüle edilecek ve eğer fiyat buraya gelirse, benim düşüncem bu, manipüle edilecek ve devamında yukarı, sonrasında gayet bu high'lara kadar ben gideceğini düşünüyorum. Tabi burada öyle bir şey görürüz ki biz de fiyatı aşağı devam ettirmeye çalışırız. Bunu bize ne gösterir? H4'teki mum yapıları, Daily'deki mum yapıları bunlar. Tabi o zamana kadar güncellemeler geçeriz. Ama genel anlamda arkadaşlar piyasa bu şekilde. Yani manipülasyonların had safhada olduğu bir market yapısı. Haberler çok yoğundu zaten geçen hafta. Bu hafta da muhtemelen yoğun haberler olur. Durum bu şekilde. Dikkatli olun. Yani gerçekten zor bir haftaya giriyoruz. Ocak ayını geride bıraktık. Zor bir aydı. Şubat ayı da nispeten Şubat'ın 15'ine kadar falan yine zorlu geçecek bence. Yani Şubat'ın son 2 haftası bizim için biraz daha güzel. Artık Mart'a doğru daha iyi bir markette karşı karşıya olacağımızı düşünüyorum. Durum bu şekilde. Kendinizi harcamayın. Yani burada aramızda bilmiyorum günlük içe al sat yapanlar var mı? Ama ciddi anlamda zor olacak. Zor geçecek. Ve bu düşüşü, eğer bu gerçekten düşecekse herkese yedirmezler. Bunun bilincinde olarak hareket edin. Buradaki gelecek olan düşüşü gerçek anlamda manipülasyonları anlayabilenler, buradaki maker'ın ne yapmak istediğini anlayabilenler yakalayacak. Bakın hala bir satış bakmıyoruz. Fiyat benimki daha haftalar öncesinde satmak istediğim bölge olarak Sizlere bahsettiğim bölgeye geldi. Ben hala satış bakmıyorum. Burada hala alım bakıyorum. Burası mitige edildi. Hala alım bakıyorum. Sebepleri bunlar arkadaşlar. Durum bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.